Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Bana yardım edin, bana yardım edin lütfen. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Of ya. Ya ben bir daha video ben çekmem lan. Bekle lan başımdan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te FNAF karakteri korkunç ayı Freddy ile WhatsApp'tan konuşacağız arkadaşlar. Ve onu görüntülü arayacağız. Umarım videoda başımıza çok kötü şeyler gelmez. Çünkü arkadaşlar evdeki herkes uyumuş durumda. Ve evde şu anda ayakta olan tek kişi var. O da benim, karşınızdayım. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına 5000 like bekliyorum. Eğer ki 5000 like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yani şu videoyu izleyen herkes videoyu beğenirse Burak Memiş'i çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve bu tarz videoların da devamı gelir. O yüzden arkadaşlar mutlaka videoyu beğenelim ve bu korkunç ayı Freddy'nin numarasını arkadaşlar Deep Web'in 888. katmanından aldım arkadaşlar. Yani bunu almak için bayağıdır uğraşıyordum. Sonunda numarasını aldım ve bununla WhatsApp'tan konuşacağız. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar. O zaman siz beklemeden, bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu size sormak istiyorum. Kafamdaki şapkayı beğendiniz mi arkadaşlar? Sizce bana yakışmış mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım nasılmış? Yorumlarınız beni her zaman mutlu eder arkadaşlar. O zaman siz beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda WhatsApp'ımıza girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımızda korkunç ayı Freddy var. Ve arkadaşlar hemen selam Freddy diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Mesajımızı attık ve şunun profil resmine bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl bir korkunç yaratık ya arkadaşlar, şu ayıyı görüyor musunuz? Yani bu normal ayılara benzemiyor arkadaşlar. Çok korkunç gözüküyor. Sizce de öyle değil mi ya? Bence ayılar arasında en korkunç ayı bu arkadaşlar. Şu korkunçluğa, şu tipe, şu endama bakar mısınız? Ne kadar da korkunç. Gece gece bununla konuşmak beni gerçekten ürkütüyor arkadaşlar. Fakat şu bir gerçek ki karşımda dev Burak Memiş ailesi var. Sizler olduğunuz sürece arkadaşlar ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Değil mi arkadaşlar? Hep birlikte hiçbir şeyden korkmayacağız. Selam diyor. Ne habersin? Ne habersin Freddy? Arkadaşlar bu arada artık videoları böyle değişik değişik şapkalarla çekmemi ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum ha. Mutlaka yazın ya şapka hakkında. Evet. Bakalım arkadaşlar ne habersin falan dedim. Bu arada bu beni tanıyor mu acaba ya? Merak ettim. Direkt arkadaşlar şey falan dedim. Selam falan dedim. Ama yani daha önce bununla hiçbir sohbetimiz olmadı. İlk kez şu anda konuşuyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu videoya güzel bir ilgi gelirse bu korkunç ayı Freddy ile onun ormanında görüşebiliriz arkadaşlar. İyi sen diyor. Ben çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Bir dakika, daha iyi oldum yazıyordum az daha. Evet, seni gördüm daha iyi oldum Freddy. İsmi de çok iyi burada arkadaşlar, Freddy. Ya korkunç ayıyı da hani korkunç ayı oldukları için bir lakabıymış arkadaşlar bu korkunç ayı şeyi. Aslında ismi Freddy. Freddy Balbazar mı öyle bir şey arkadaşlar. Yani çok cool bir isim var ya. Freddy gel buraya. Freddy gel buraya oğlum. <laughs> Hey sen Freddy. Gel bakalım. Teşekkürler, tanışıyor muyuz? Bakın arkadaşlar şu anda bizi tanımadı yani. Ben Burak Memiş, YouTuber'ım.
YouTube kanalım var. Zaten YouTuber olunca YouTube kanalım oluyor otomatikman. <laughs> Bunu söylemem biraz saçma oldu ama ya bak göz kırptım arkadaşlar, telefon ekran görüntüsü aldı. Of ya, hiç sevmiyorum bu şeyi. Evet, şu an arkadaşlar yazıyor. Yaz bakalım Freddy. Bekle bir bakayım diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz. Kanalıma bakacakmış. Baksın bakalım, biz de o arada sohbet edelim arkadaşlar. Hala videoyu beğenmedin mi kanka ya? Niye beğenmiyorsun? Ayıp etmiyor mu? Evet, oha diyor. O sen misin diyor. Arkadaşlar bakın şu anda kanalıma bakmış ve oha o sen misin diyor. Niye bu kadar şaşırdın? Bir dakika. Lan yazamadım ya. Niye bu kadar şaşırdın ya? Ya niye bu kadar bu şaşırdı anlamadım ben arkadaşlar. Sizce neden bu kadar çok şaşırmış olabilir? Yazın bakalım. Evet. Şu anda arkadaşlar gördü ve yazıyor, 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 yazıyor. Freddy yazıyor. Hayranım abi mi? Oha. Arkadaşlar Freddy benim hayranım mıymış? Videolarımı izliyor musun? Oğlum belki de arkadaşlar şu anda benimle hani şey yapıyor olabilir. Eğleniyor olabilir. Yani şu an belki yalan söylüyor arkadaşlar. Bilerek senin hayranın falan diyor. Bununla buluşacağımız zaman da bana kötü şeyler yapacak olmasın. Çünkü arkadaşlar bu korkunç ayı çok kötü biri. Yani bunun iyi olma ihtimali yok. Bence var ya benimle oyun oynuyor. Bilerek yalan söylüyor arkadaşlar. Hiç kaçırmam diyor. Dalga geçiyor arkadaşlar şu anda benimle ya. Yani bilmiyorum, günahını almayalım ama bence dalga geçiyor gibi geldi. Hiç kaçırmam 16.00 her videon benim bildiğim. Oğlum ben videolarımı 16.00'da atmıyorum ki, bak yalan söylüyor arkadaşlar. Yalancı. Bir dakika lan yazamadım. Yalancı. Sen kötüsün. Arkadaşlar az sonra bunu bir görüntülü arayalım mı ya? Bakın arkadaşlar bu bizimle var ya harbiden dalga geçiyor arkadaşlar. Şu resme bakar mısınız arkadaşlar? Bunun iyi olma ihtimali var mı sizce? Şu tipe bakar mısınız ya? Ne diyorsun lan sen diyor. Ne diyorum ki? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Kötü bir şey demedim ki. Sadece sana yalancısın dedim. Ya iyi de ben sana kötü bir şey demedim ki. Sadece yalancısın dedim. Yani yalancı olman kötü olacağını göstermiyor ki. Arkadaşlar bayağı saçmaladım. Bu arada profil resmim nasıl? Arkadaşlar bu profil resmimin profil resmimdeki fotoğrafın tam halini istiyorsanız Instagram hesabımı takip edin. Açıklama kısmında linki var. Ölmek mi istiyorsun diyor. Ne ölmesi ya? Aptal velet konuşmayı öğren bence. Arkadaşlar bu niye benimle böyle konuşuyor? Ben ne yaptım ki ona? Hayır, ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım sana? Seni birazdan görüntülü arayacağım. Arkadaşlar birazdan bu Freddy'yi görüntülü arayacağım. Bakalım derdi neymiş? Ne lan senin derdin? Bakalım şu anda ne yazacak? Ara lan it diyor. Tamam. Az daha konuşalım. Az daha konuşalım.
Biraz daha bunu bir tanıyalım arkadaşlar. Direkt aramak istemiyorum. Yaşın kaç lan senin? Bakın arkadaşlar artık korkmayacağım. Yeter lan, ben de sert konuşacağım. Çünkü benim arkamda dev bir 395 bin kişilik Burak Memiş ailesi var. Sen kimsin lan Freddy? Evet ok dedi. Tamam az konuşalım demiştim ve yaşın kaç lan senin dedim ya, sence diyor. Bu kaç yaşında olabilir ya? Bir 15 yaşında vardır ya. 15 yazdım arkadaşlar. Acaba Freddy kaç yaşındaymış? Sizce kaç yaşında arkadaşlar? Bir tahmin edin bakalım. İçinizden hepiniz tahmin edin Freddy yazmadan önce. Bakalım kaç yaşındaymış. Hadi zaman tükeniyor. Tahmin ettiniz mi? Tahmininiz ne çıktı arkadaşlar? Evet şu anda yazıyor. Yaz bakalım Freddy. Evet şu anda arkadaşlar senin öldüğün gün yeniden doğacağım diyor. Oğlum bu nasıl konuşuyor benimle ya? Arkadaşlar bu niye benimle böyle imalı imalı konuşuyor? Bıçak emojisi attı. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben sana kötü bir şey demedim ki. Benimle niye böyle konuşuyorsun sen? Ya Freddy sen kötü birisin. Sen kötü birisin. Ben seni iyi biri sanmıştım. Sen gerçekten de korkunç ayıymışsın. Ayı ayı. Arkadaşlar bu her zaman beni korkutuyor. Bak kanın diyor. Arkadaşlar bir tane kan emojisi attı. Bak kan damlası o galiba.
Freddy sen kötü birisin, sen kötü birisin. Ben seni iyi biri sanmıştım. Sen gerçekten de korkunç ayıymışsın.
Hayır.
Ayı, ayı.
Ayı. Ağlama geçer diyor diğer tarafta diyor. Bak arkadaşlar ne diyor? Artık ben bunu görüntülü aramak istiyorum. Kes lan sesini. Arıyorum seni. Bir dakika arıyorum seni. Arkadaşlar artık Freddy'yi arıyorum. Hazır mısınız? Ben şu anda kendimi hazır hissediyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Kalbim var ya küt küt atıyor arkadaşlar. Artık arama zamanı geldi. Evet arkadaşlar arıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu anda arıyorum onu. Ve telefonu hoparlöre verdim. Bakalım açacak mı? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar korkunç ayı Freddy. Evet bakalım açacak mı? Bakalım açacak mı? Hayır. Ne zaman açacak acaba? Açmayacak mı yoksa arkadaşlar? Bizden korkuyor mu acaba bu ya? Bakın görüyorsunuz açmıyor. Of of. Aha açtı. Freddy seni öldürecek. Ne oluyor lan? Freddy canını alacak. Freddy gerçek bir katil. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Freddy'yi aradık. Freddy gerçek bir katil. Freddy canını alacak. Freddy seni öldürecek falan diyor. Ya ben Freddy'ye ne yaptım ki arkadaşlar? Yani her şeyin, yani hiçbir şeyin böyle olmasını istemezdim. Ya ben bir daha video falan çekmem lan. Beni lan başımdan. Beni lan. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Bana yardım edin. Bana yardım edin lütfen. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Of ya. Ya ben bir daha video falan çekmem lan. Bekle lan başımdan.
Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Arkadaşlar kendinize iyi bakın, ben psikoloğa falan gideceğim. Bay bay.